Mensuplarına, grup taraftar liderlerine, grup liderlerine bu akşam kendi aramızda yaptığımız yemek yemekte hep birlikte olduk. Basınımıza teşekkür ediyoruz. Ee, hep birlikte bir araya geldik. Ee, buna ihtiyaç duyduk. İnşallah hep birlikte de Bursaspor'u Bursaspor'u desteklemeye devam edeceğiz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii gündem çok dolu ama şunu söylemek istiyorum. Ee, tribünlere yapılan baskılar gerçekten e, içimizi acıtıyor. E, altı yüz yirmi ikiden artık insanlar maçlara gelmiyor. Statlar bomboş kalıyor. Görüyorsunuz, hepiniz izliyorsunuz. Hani artık lan diyene ceza kesiliyor. Yani büyük bir baskı var. Bu baskıdan nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Yani burada bir Ahmet maçı oynadık. Irkçı olduk. Her şey olduk. Meclise kadar taşıdılar bizi. Ben isterdim ki e, Diyarbakır'da Bursaspor'da Diyarbakır Bursaspor maçından sonra çıkıp da orada Apo'nun resimleri, paçavraları diyeyim, sallanırken de mecliste konuşsaydılar bu bizi ırkçı diyen milletvekilleri, orada da o zaman konuşsaydılar daha iyi olacaktı ama ne yazık ki onlar, biz olduk mu konuşuyorlar, onlar oldu mu konuşmuyorlar. Çok üzülüyoruz. Hele hele bunu Bursa milletvekillerinden, Bursalı milletvekillerinden ırkçı lafını duyduk, duyduktan sonra daha çok üzülüyoruz. Yani ne diyeyim? Ben şunu söylemek istiyorum. Lütfen e, Bursaspor taraftarı milliyetçi bir taraftardır. Gerçekten takımına, şehrine sahip çıkan bir taraftardır. Şunu da söylemek istiyorum. Evet, İnegöl maçından sonra tekrar mecliste gündem olduk. Ben seyretmedim ama gündem olduk. Ee, niye gündem olduk? Hiç onlar oradan konuşurken bu işin iç yüzünü öğrendiler mi acaba? Sadece çıkıp mecliste konuşmak olmuyor bu işler. Kimse kusura bakmasın. Biz İnegöl'e maça giderken bizi tahrik ettiler. Bunları söylemiyorlar. Ya Bursa'da benim yaştaki en yakın arkadaşım Diyarbakırlı Mehmet abim. otuz beş seneden beri arkadaşım. Biz Bursa'da Diyarbakırlılarla arkadaşız, dostuz. Niye biz onları onlara bir şey demiyoruz? Onlar bize bir şey demiyor da yirmi bir plakalı araçlar Bursa'da dolaşıyor. Kimse bir şey yapmıyor da niye biz İnegöl'e giderken bizi tahrik eden üç beş kişi, affedersin, paçavraları bize gösteriyor, tahrik ediyor. Ondan sonra taraftar iniyor ve bu, bu olaya müdahale oluyor ve biz ırkçı oluyoruz. Ha? Yapmaya öyle bir dünya yok. Kimse kusura bakmasın.
P K K bayrakları nerede sallanıyorsa, Bursaspor taraftarı nerede tahrik ediyorlarsa Bursaspor taraftarı oradadır. Kimse kusura bakmasın. Yolda yürümeyi bilmiyorlar, milletvekili oluyorlar, Bursaspor'u tartışıyorlar. Ben buradan Bursaspor, Bursa, Bursa'daki partilere de buradan seslenmek istiyorum. Lütfen Allah rızası için milletvekillerini Bursasporlu olanlardan seçin ya. Bursalı milletvekiller bizi eleştiriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama iç yüzünü bilmeden olayın çıkıyorlar, anlatıyorlar. Bursaspor taraftarı ırkçıymış. Biz ırkçılık yapmıyoruz arkadaşlar. Biz P K K sempatizanlarına isyan ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Kimse bizim şehrimizde Apo'nun bayrağıyla, Apo'nun paçavralarıyla kimse sallayamaz. Kimse de gezemez. Kimse kusura bakmasın. Buradan sesleniyorum yani. Bizi eleştirirken, ağzını alırken Bismillah çeksinler o mecliste. Kusura bakmayın, çok doluyum. Gerçekten bunlar gerçekler. Durmadan bu spor taraftarını eleştiriyorlar. Yok şöyleler, yok böyleler. Biz hiçbir şey değiliz kardeşim. Biz milliyetçi bir şehiriz, milliyetçi bir takımız. Anladınız mı? Lütfen. Bizi eleştirmeyin. Gidin P K K bayraklarını açanları eleştirin. Taksim'de bayrak sallayanları, onları eleştirin kardeşim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Bu akşam buraya geldiğiniz için. Bütün taraftar arkadaşlarıma, basın arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Selim abinin de dediği gibi yoğun bir gündemle gene bir aradayız. Bütün söylenebilecek şeyleri aslında Selim abim bu konuda söyledi de bir iki kelam da bize diyelim dedik kendi kafamıza göre. E biliyorsunuz bugün beş Nisan Avukatlar Günü de aynı zamanda. Onların da haktan ve hakikatten yana olan bütün avukatların, doğru avukatların gününü de kutluyorum. Bu vesileyle Ahmet maçından sonra bize yardımda bulunan bütün avukatlarımıza istisnasız hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Baroya rağmen bize destek oldular. Baroya cephe aldılar. Bizim yanımızda durdular, tavır sergilediler. Gerçekten onlara buradan teşekkür etmeyi borç biliyorum. Ee, her şey bir yana teşekkür etmemiz gereken başka bir adam daha var bana göre. Olayları serin kanlı dinleyip belli bir süre sonra çıkıp meclis kürsüsünden açıklama yapan Devlet Bahçeli'ye de teşekkür etmek istiyorum. Ben kendi şahsım adına. Onun o günkü konuşması birçok olayın ters yüz olmasına sebep oldu. Sağ olsunlar. Birçok haksız soruşturmanın durmasına sebep oldu. Kardeşlerimiz hakkında birçok haksız soruşturmalar açıldı. Emniyetin içinde birçok haksız soruşturmalar var. Görevinden alınan müdürler var. Memurlar var.
Bu sorgusuz, haksız işlemlerin bir an önce son bulmasını istiyoruz. En son yaşadığımız örnekte İnegöl maçına giderken sabahın yedisinde evlerine girilen arkadaşlarımız var. Hukuksuz, haksız bir şekilde gözaltından kardeşlerimiz var. Bu hukuksuzluklara son verilmesini istiyoruz bir an önce. Bir konuya daha değineyim. Selim abi benden önce değindi. Ayırmaksızın tüm partilere sesleniyoruz burada. Şehrin havasını bilmeyen, şehrin insanını bilmeyen insanları lütfen liste başı yapmayın. Bizim derdimizde dertlenebilen insanları liste başı yapın. Bursasporlu olan arkadaşlarımızı liste başı yapın. Eğer bizden oy istiyorsanız tüm partilere sesleniyorum. Bunlar fark etmiyor yani. Bizim kendi aramızda aldığımız karar budur. Herkesin burada farklı görüşleri var, farklı oy vereceği partiler var. Hangisi olursa olsun Bursasporlu olmayan, Bursasporlu olmayan adamların e, liste başlarında bulunmasını istemiyoruz. Şehrimizden olan insanların liste başında olmasını istiyoruz. Bu vesileyle tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Eğer başka konuşmak isteyen bir kardeşim varsa buyursunlar. Bir iki kelam da siz buyurun. Veya soru cevap varsa.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bu süreci en iyi, en içten yaşayanlardan bir tanesi biziz. Ben ve abilerim, arkadaşlarım, dostlarım. Bursa şehri başlı başına baktığımız zaman bugün tribün grupların ayırt etmeksizin altmış iki yirmi ikili yasa gereğince bütün tribünlerdeki arkadaşlarımız fişleniyor. Sezonun ilk devresinde Diyarbakır'da yaşanan maçta P K K paçavraları, Abdullah Öcalan lehine sloganlar, İstiklal Marşı'nın ıslıklanması, yuhlanması yapılırken hangi bakan, hangi siyasi lider, hangi parti çıkıp bir tane eleştiri yaptı? Hedef neden biziz? Bizi faşist ilan ediyorlar, ırkçı ilan ediyorlar. Hangimiz ırkçıyız, hangimiz faşistiz? Bizim içimizde ırk ayırt etmeden Kürdü, Lazı, Çerkezi, Romanı, Arnavut'u birçok oluşumdan olan arkadaşlarımız var. Faşist biz mi oluyoruz bu süreçte? Baktığımız zaman faşist kimdir? Bunun bugün devlet yetkilileri, devletin üst merceğinde bulunan insanlar, vekiller, Bursa milletvekilleri öncelikle bir de. Kim oluyorsunuz da bizi böyle ağzınıza alıyorsunuz? Kimdir faşist? Faşistin ne anlama geldikleri kendileri biliyor mu acaba?
Biliyorlar.
Faşist ne anlama geldiklerini bilseler böyle bir kelimeyi sarf etmezler.
Kendileri faşist.
Burası Bursa. Bursa'ya Bursasporlu milletvekilleri yakışır. Şehrini savunabilecek vekiller yakışır, bakanlar yakışır. Biz bunu istiyoruz. Biz hatta bunun yapılması için kamuoyu baskısı oluşturacağız. Bunu buradan bir kere daha dile getirmekte fayda vardır.
altmış iki yirmi ikili yasayı bizim üstümüzde kovay olarak kullanmayı bıraksınlar. En çok zorumuza giden şeylerden bir tanesi bu. Ahmet maçından sonra alınıyoruz. Yaklaşık beş yüz tane arkadaşımız bugün fişlendi. altmış ikili yirmi ikili yasayla maç yasağı ve süresiz men cezası alıyor. Bununla ilgili neden bir tane milletvekili, neden bir tane bakan, neden siyasi lider çıkıp açıklama yapmıyor? Bizim de mi P K K bayrağı açmamız lazım? Bölücü Abdullah Öcalan lehine sloganlar mı atmamız lazım? Yenikapı'daki yapılan mitingde, Nevruz'da kimler bu yasalara maruz kaldı? Bunları hiç kimse görmüyor, hiç kimse bilmiyor. Yani neden hedef biziz? Tek günah, suçlu biz miyiz? Sezon lig maçında olanları kimse görmezden gelemez yani. Hepsinin kamera kayıtları, görüntüleri bizzat da ortada. Yani söyleyecek
Enteresanı yani bizi en çok eleştiren adamlardan biri olan İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu Diyarbakır'dayken takımımıza saldırılar yapıldı yani. Bizim zorumuza giden biraz da o. Bizim maçta da otuz beşinci dakikada tweet atıyorsun. Nasıl ki onu eleştiriyorsak demin teşekkür ettiğimiz Devlet Bey'e gibi teşekkür etmemiz gerekiyor. Biz bize sahip çıkanlara sahip çıkmak zorundayız bu saatten sonra. Açık ve net söylüyoruz. Herkes kartlarını açık oynuyorsa biz de açık söylüyoruz arkadaşlar ya. Hiçbir siyasi partiyi istemiyoruz tribünde. Bize sahip çıkmadığı sürece. Değil mi abi?
seçim zamanı.
Aynen öyle abi. Yani burada yolda yürümeyi bilmez. Sena Hanım işte Orhan, orantılı var çıkıyor, bunlar faşist diyor. Ya yolda yürümeyi bilmezler ya yolda görsem selam vermem. Ama milletvekili olmuşlar. Bursa'dan milletvekili olmuşlar işte. Yazık günah ya. Yemin ediyorum yazık günah. Bursaspor taraftarına uğraşmayı bırakın. Sesleniyorum bakın bir kere daha. Bu spor taraftarı milliyetçi taraftardır. Bu spor taraftarı buraya şehrine, takımına sahip çıkan taraftardır. Lütfen arkadaşlar.
Yani söyleyeceklerimiz abi bundan ibaret. Bize ne yaparlarsa yapsınlar. Ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Biz yani bugün yıkılmadık. Yarın da yıkılmayız, öbür gün de yıkılmayız. Allah daha çok bizi birleştiriyor, bir araya getiriyor, daha da güçlendiriyor. Ellerinden geleni ardına koymasınlar yani. Var mı Mesut abi söyleyeceğim bir şey?
Herkese iyi akşamlar. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Söylenecekleri söyledi abilerimiz, kardeşlerimiz. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Bursa şehri üzerinden, Bursaspor camiası üzerinden, Bursaspor taraftarı üzerinden kimse siyaset yapmaya çalışmasın.
Kirli emellerine, kirli oyunlarına bizleri alet etmeye çalışmasınlar. Biz bu oyunların içinde yokuz. Bizim bütün derdimiz Bursa, Bursa şehri, Bursaspor taraftarı olarak Bursaspor ta- takımımızı destekliyoruz. Ha, milliyetçiyiz ama bizim tribünlerimizde yıllardır ne siyaset ne herhangi bir şey olmamıştır. Her türlü siyasi görüşe sahip insanlar bir arada maç seyredip takımını desteklemiştir. Bizim üzerimizden kimse siyasi oyunlar oynamasın. Bizim bütün derdimiz Bursaspor'dur. Evet, ülke milliyetçisiyizdir. Ülkemize sahip çıkarız. Bayrağımıza, vatanımıza her yerde sahip çıkarız. Ama kimse bize üzerimizden oyun oynamasın. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizim bütün derdimiz Bursaspor'dur. Bunu herkes çok iyi bilsin. Uygulanan yasaklar, cezalar niye bizim üzerimizden oynanıyor bunu da bilmiyoruz. Ülkenin her yerinde çok ciddi kavgalar, sahanın içinde yumruk atmalar, değişik değişik olaylar oluyor. Kimse ceza almıyor. Ama Bursa'da Bursaspor taraftarı her türlü uygulamayla karşı karşıya kalıyor. Lütfen bizim üzerimize bu kadar gelinmesin. Biz sadece takımımızı desteklemek istiyoruz. Takımımızı iyi yerlerde görmek istiyoruz. Gelen herkese de teşekkür ederiz.
Abiler teşekkür ederiz herkese.
Var mı
Soru var mı?
sormak istediğiniz veya konuşmak istediğiniz? Tamam hocam.
Güzel oldu abi.
Sormak istedikleri varsa abi.
Milletvekili listelerini yaparken dikkatli olsunlar. Bu bizim için.